Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şey ekipli Fortnite oynayacağız. Şimdi ben bir ekiple giriyorum. Şimdi.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben buradayım.
Şimdi giriyoruz oyunumuza. Şimdi girelim bir oyunumuza. Bu arada bugün markete bu, bu karakter geldi. Onu da size söyleyeyim. Şimdi gidelim oyunumuza.
Neden ki? Bir baksana.
Şimdi giriyoruz. Bu arada ben Kararma Binası bölümünü çok sevdim. Ama başlayalım yani de oyunumuza. Şey, şimdi ablam yanımda da. Şey, şu an şey bir girdim de oyuna.
Uite, asta așa. Da, trebuie să mă bat la într-o dubă de școală de albastru, asta e.
Şu an ablamı konuşun konuşmasını istemiyorum. Şimdi bir gidelim. Nereye? Ben oraya girmeyeceğim.
Arkadaşlar e, bu oyun e, silahlı bir oyun.
Da, da.
Bu oyun silahlı bir
Evet.
Dar dacă era una așa, mai.
oyun. E, böyle korkunç değil.
Evet.
Bunun eventleri var yani mesela sezonu bitince e, bir event oluyor.
Și dar de ce părut, dacă nu înțeleg și ce.
O eventlere girdiğiniz zaman böyle oyun başka bir sezona açılıyor.
Nu. Bă, spate.
Başka bir savaş bileti falan geliyor. Onu biliyorsunuzdur.
Bilen kişilerimiz. Ama şimdi bu arada videonun sonunda özür dilerim, iki kez söyleyeceğim de şu abone videomuzu abone olmayı unutmayın ve yorumlara yazmayı unutmayın ve aşağıda zil varsa onu da açmayı şey olur açmaya ol, çalışın yani.
Bă! Bă, e!
Aç. Bu arada şey ineceğim yeri bulamadım. O yüzden kendim istediğim bir yere iniyorum işte. Aha buldum. Şuraya ineceğim. Ben şuraya ineceğim. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Arkamdan da mavi arkadaşım geliyor. <laughs> Ama olsa şey Omar geliyordu da ama şey o o ga Mutlu Mahalle'de kaldı.
Oma, Oma, Oma.
Ben şuradan bakacağım kimler varmış, kimler yokmuş diye. Size de oyunu öğreteceğim.
Şimdi şu silah almam lazım. Çünkü bir adamlar varsa öldüreyim. Yani kill alayım. Aha. Bu silah. Aha. Boss. Boss ışınlanan boss.
Yani boş değil.
Ay boss. Boss Ece. Biz Egemen'le oynamıştık. Boss. Işınlanan boss. Hayır. Çat. Seni kötü. Hayır.
Hayır.
Çok az canı var boss'un. Boss'un çok az canı var. Yardım. Lütfen yardım yardım yardım.
Geliyor.
Aha yardım geliyor. Gel gel. Gel gel. Boss'un canı çok az. Gel gel. Ben öldüreceğim boss'u. Gel gel gel. Hadi gel.
Sana gelmiyor.
Gel gel. Lütfen gel gel gel. Ben ona gideceğim. Lütfen gel. Lütfen. Lütfen gel. Lütfen. Lütfen gel. Lütfen. Lütfen. Gel. Lütfen gel. Lütfen. Aha geliyor geliyor arkadaş. Gel hadi. Hadi. Oley. Hadi. Boss öldüreceğim ben. Söz öldüreceğim. Hadi. Çok iyi oyun gidiyorum. Adam demek ki var. Oley. Teşekkür ederim arkadaş. Teşekkür ederim.
Ne yapmadı.
Olsun. Neyse olmasın. Ben şurada şöyle yapayım. Ve botu öldürmeye gidiyorum ben. Şu arkalarda. Boş.
Bir sandık aç.
Hı. Açamam. Ha, gördüm. Öldü. <gasps> O ne?
Ayak sesi.
Bu ne?
Oo. A.
Aha! Bunu bir yere yerleştireceğim. İşte yerini gösteriyor.
Aa.
Aa, evet. Yerini gösteriyor bak.
Nerede?
Bak gösteriyor. Şuraya git diyor.
Nereye bakıyor ya?
Bak.
Ortaya git diyor. Çabuk ortaya gidelim. Bu ki zıplama verdi mi? Yok. Aha! Bekle, sana bir şey göstereceğim. Sonunda yanımdaymışsın. Çünkü sana bir şey göstereceğim. Çok iyi.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bu topu alınca şey, bir tane bir yer var. O bize bir şey veriyor. Ona koyunca bir şey veriyor bize.
Arkadaşlar hiçbir e, fikrim yok şu an e, kardeşimin ne dediğinden gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
Ama valla garip olacak. Şurada adam var. O yüzden ondan şuradan gideceğim. Hoppa! Hoppi! Hoppi! Hoppa! Senden gidiyoruz abi. Tamam. Ya gidemedim oraya. Tamam.
Hadi direkt çıkabilir.
Hayır, çıkamıyorum. Şuradan şöyle zıpla. Şimdi gidebiliriz. Ortaya. Orada adam olabilir. Şuradan gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burada sandıklar da var bu oyunda. Onu da size söyleyeyim, haberiniz olsun. Anam. Adamlar var.
Gitsene artık. Ya yol gösteriyor mu?
Hayır.
Tamam hadi geç.
Bekle arkadaşım, sana yardım edemem. Çünkü önemli bir şeyim var. Arkadaşım öldü ya. Olsun, canlandırırım. Şimdi gidiyoruz. Sana göstereceğim. Heh, bak şimdi. Ah, yerleştirdim. Ne, hadi ver. İşte.
Bu ne Ne oldu?
Çift zıplama verdi. Çift zıplama. Bak. Uhi. Artık çift zıplama var. Wow.
Evi korumaya gidiyorsun.
Uy. He. Az kalsın öldürdüm. He. He, bu arada arkadaşlar bu ayakkabıyı alınca böyle ayakkabı veriyor. Şöyle bir gidelim. Arkamda bir şey var diyor ama ben alamam da. Çünkü korkuyorum. Öldürecek diye. O yüzden gitmiyorum. Oraya. Aha, boss'un canını gördük. Boss'un canını. He. Bu arada ben bundan market bu arada bir de kalsın. Şimdi gidelim, bir silah da alacağım. Birkaç dakika sonra kapatacağım arkadaşlar. Ama üzülmeyin. Zaten bir daha bütün videolara daha bütün videolara atacağız. Daha çok video çekeceğiz. He, korumaya gidiyormuşum. Ben bir şöyle gideyim de koruma beni yakalayamaz. Çu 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 yani yani yani.
Hayır. Hayır. No, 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 no. Hayır, hayır, hayır. <laughs> Evet, evet. Kendimi öldüreyim o zaman şurada. Hapis duruyorum şurada, görmüyor musun? Senden kaçıyorum ama.
Allah'ım.
Saklanıyorum. Saklandım. Al işte, ne yapacaksın? <laughs> Kafamı görüyorsunuz, çok saçma. Ben bir, bir oyundan çıkıp tekrar bir yapayım. Şu video bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve yorumlarınıza yazmayı unutmayın. Bay bay.